Hı. Vay be, demek benim kudretimde neticede sevdanın orta sahasının ortasında oyun kurucu vazifesi yapıyor he?
<laughs> Seviyorum abicim normal olarak. Bir görsen abicim. Saçları öyle uzun ki böyle tam beline kadar geliyor. <laughs>
Lan saçı beline kadar alınmış ne fayda? İş ki aklı enseyi geçsin.
Ha, çok akıllı abicim. Derslerde sürekli parmağı havada.
Niye?
Hoca her an bir şey sorabilir diye. Nasıl olsa her şeyi biliyor ya normal olarak. <laughs>
Ama o sırada senin parmak aspirin imalatında değil mi? Ulan Kudret, sen okuyacaksın diye bekliyoruz ama hayatın 4,5'tan 5 be.
Abicim ben sürekli çalışıyorum abicim normal olarak ya. Hocalar bana taklı taklı, hocalar bana taklı taklı.
Hı?
Taklı hocalar bana. Ya geçen gün inkılap tarihi sınavına girdim. 3 kağıt verdim, 3 sayfa kağıt verdim. Yine zayıf aldım abicim ya.
Hadi lan, bilmiyor muyum ben seni?
Ama abicim kitabın aynısını yazdım ya.
Kopya çektin yani.
Evet, normal olarak. <laughs>
Hadi lan zibidi yemeğini hadi. Tribüşon, arada bir nefes al da çocuk da iki lokma bir şey yesin be.
Ben ne yedim ki? Sen de benim lokmalarımı sayıyorsun Mükremin.
Ulan ben senin lokmalarını sayamam ki. Ben katrilyona kadar saymasını biliyorum. <laughs>
Gülme lan sen de.
Hadi oğlum hadi, okula geç kalacaksın Kudret.
Ya bugün ilk dersimiz boş abicim.
Sebep?
Matematikçi hamile kaldı, onun için derslere gelemiyor.
Ha, ulan sizin matematikçi erkek değil miydi?
Yok yani karısı hamile kaldı.
Ha, yani o karısının namı hesabına doğuracak. Anormal olarak he?
Ulan Kudret atıyorsun bari destek at be.
Ya abicim matematikçi sürekli defter kitap kontrolü yapıyor. Geçen gün bize bir yardımcı kitap alın dedi. Biz de alamadık tabii normal olarak.
Niye?
1,5 milyon lira abicim.
Ha, şş, sende para var mı lan?
Ya.
Bir teknik var ama onunla da çıtır bir altılı yapacağım Mükremin.
Bırak lan şimdi altılıyı, ver parayı.
Tamam.
Paraya bak. Neyse şansına bende de bir 500'lük var, al şunu.
Sağ ol abicim. Ama Mükremin abi de şöyle düşün abi. Şimdi ben bugün okula gitmezsem 1,5 milyon lira kârdayız abicim. He.
Kudret, hazır ayak kemiklerin sağlamken koşmaya başla, yoksa istesen de gidemeyeceksin.
Tamam abicim gidiyorum abicim ya tamam.
Hadi tribüşon başla sen de. Ne lan bu dördüncü tabak, hadi hadi.
Mükremin, getirdim evladım, al.
Ha ver.
Hah.
Şşş, Kudret, gel buraya. Al bu senin. Bu palto babamındı, sonra ben giydim, şimdi de senin.
Vay be, paltonun tarihine bak.
Ne yapacaksın oğlum? Yoksulun asaleti bundan ibaret. Paltolar babadan oğula geçer.
Ya ben istemem abicim, ben üşümüyorum. Hem babam bana söz verdi, Almanya'dan gocuk gönderecekmiş.
Kudret, 4 yıldır aynı hikayeyi anlatıyorsun ama gocuk mocuk geldiği yok.
Ama söz verdi abicim.
Şşş, tribüşon. Al oğlum, al bunu hadi.
Tamam abicim. O zaman babam gocuk gönderdiği zaman geri verin, tamam mı?
Tabii tabii tabii.
Tamam abicim, sağ ol abicim.
Hadi güle güle.
Hadi bakalım.
Babası gocuk gönderecekmiş. Ulan ben öyle babanın...
Babası Almanya'da mı bunun?
Öyle bir rivayet var ama heriften ne bir ses ne bir nefes. Yani bu garibin babası evvel zaman içinde lavuğun teki. Ulan öyle baban olacağına tüp bebek ol daha iyi be. Lütfiye, nasılsın bacım?
İyiyim abi.
Ama gözyaşın yüzünde kendine yol açmış.
Ne yapayım abi? Elimden başka bir şey gelmiyor ki. Hesap et, elimle bile ağlıyorum.
He?
Alo buyurun, ben Lütfiye Fadıllıoğlu. Evet buyurun. Tamam hemen geliyoruz. Canlı yayın değil mi? Yok canım, para mara istemiyoruz biz. Sesimizi duyuralım yeter. Tamam oldu, size iyi günler. Televizyondan aradılar. 2 saat içinde canlı yayına çıkıyorsunuz, hemen burada olun diyorlar.
Derhal gidelim o zaman.
Hadi hadi.
Vay be, demek ne arıyor ne soruyor, ne babalar var.
Ha?
Boş ver Lütfiye. Anne sen lafını sakın unutma. Biz gidelim gelelim kaldığın yerden devam ederiz.
Ya hanım bırak Allah aşkına şu televizyona bakmayı. 3 saat önce bitti o program.
Bizimkiler çıkmadı ama. Çıka çıka o döndü, kadın çıktı.
Döndü değil, dönme.
Dönmüş işte. Ah Burhan Bey ah. Zamanında o arsayı alsaydın şimdi bunlar gelmeyecekti başımıza.
Hah, buyurun bakalım. Yine arsadan açtı lafı.
Ya zamanında 150 liraya verdiler de almadın o dünya kadar arsayı. Arsayı alsaydık şimdi zengindik.
Ya hanım 30 senedir şu arsadan bahsetmekten vazgeçmedin ha.
Geçenlerde Ümmü Hanım söyledi. Şimdi çok kıymetlenmiş orası. Ya ama senin o zamanlar daha önemli işlerin vardı tabii.
Tamam hanım başlama yine.
Niye, yalan mı? O zamanlarda her gece pavyonlara gidip kadınların başından aşağı gül reçeli döküyordu.
Ne reçeli be, gül yaprağı.
Hatta bir keresinde kadın bizim evi aradı. Burhan Bey evde yok mu? Bizim evde iç çamaşırını unutmuş da.
Eski defterleri karıştırma şimdi.
Karıştırmaymış. Hatta seni odada yakalamadım mı? Alelacele don giymeye çalışıyordun.
Allah Allah ya o hadisenin üstünden 25 yıl geçti hanım.
Ama o halin hala gözümün önünde. Paraları çarçur etmeseydin şimdi çocuklar bu hale gelmezdi.
Ne parası be? Hani duyan da milyarlarımız vardı zannedecek. O zaman da üstümüzde donumuz yoktu.
Donunu orada burada bırakıyordun çünkü.
Bana bak hanım, terbiyeni takın sinirimi bozma. Mevzu bulamadın, bin yıllık meselelerden bahsediyorsun.
Ulan Lütfiye, ulan Lütfiye. Sana bin kere söyledik ama bir kulağından giriyor, biz hemen öbür kulağına bakıyoruz. Aa, oradan çıkıp gidiyor. Yani evlenecek başka adam yoktu.
Mükremin abi üstüme gelme. Şoktayım zaten. İnanamıyorum, Fadıl bunu nasıl yapar?
Ya çocuklar ne var, ne oldu? Televizyona niye çıkmadınız?
Bizim yerimize Züleyha'yı çıkardılar dönme şarkıcı diyerekten.
Sizi niye çıkarmadılar peki?
Fadıl yüzünden.
Fadıl yüzünden mi? Nasıl yani?
Utancından içeri giremiyor. Girse kendisi anlatacak.
O Fadıl, hoş geldin çocuğum.
Aa, hoş geldin yavrum.
Bıraktılar mı seni?
İyi geceler. Ben uykusuzum biraz. Allah rahatlık versin.
Allah Allah. Lütfiye kızım, bir açıklama yapmayacak mısınız?
Günlerce öyle kalınca çabucak şarj olmuyor tabii.
Tövbe tövbe.
Günaydın.
Bu yaptığına hala inanamıyorum.
Öyle yapmam icap ediyordu, yaptım. Siyaset budur işte. Sayın Çiller de Refah'la koalisyon kurduğu zaman tepki almıştı ama geçti.
Vay, bizim şerefsiz buradaymış.
Mükremin abi laflarına dikkat et.
Farz-ı mahal etmedim, ne olacak?
Hiç yanlış olur yani.
Ulan Fıdırlıoğulları, bundan böyle devamlı peşinde olacağım. Bundan sonra ne zaman hava kararsa zannetme ki akşam oldu. Bil ki üstüne Mükremin Çıtır'ın gölgesi düşmüştür.
Ne pilmiş be. Bir türlü dolmadı. Günaydın Lütfiye. Bak Lütfiye, bana kızgın olduğunu biliyorum ama bunu yapmaya mecburdum.
Mecburdun öyle mi? Bizi orada herkesin önünde rezil etmeye mecburdun öyle mi? Programı arayıp Sayın Cumhur Zimmet'in bu işle hiçbir alakası yoktur dedin Fadıl. Bizi orada yalancı durumuna düşürdün. Reha Muhtar suratıma öyle bir baktı ki kusura bakmayın Sayın Muhtar. İsterseniz programınıza mevzu olsun diye kocamı yatağa bağlayıp bıçaklayayım demek zorunda kaldım. Aslında seve seve yapardım ama dua et ki çocuğumuz var.
Cumhur abi de beni kurtardı ama.
O seni değil geri zekalı kendini kurtardı. Sen öyle davranmasaydın bütün dünyaya rezil olacaktı. Tanju'yla bile konuşacaktık. O da bize yardımcı olacaktı. Ama sen gözümüzün içine bakarak bunlar yalan söylüyor dedin.
Mükremin abi de tam 12 dakika süreyle boğazımı sıktı benim.
Az bile yaptı. Bak Fadıl, şu elimde gördüğün fasulye var ya. İşte bu fasulye cumhursa eğer sen de bunun etrafındaki kılçıksın. Ve ben bu gece seni atıp cumhuru da kaynatacağım.
Ne demek istiyorsun sen? Lütfiye, şunu bil ki Fadıl Fıdıllıoğlu istenmediği yerde kalmaz.
Peki bir yerde istenip istenmediğini çarçabuk anlar mı?
Anlar Lütfiye.
Burhan Bey, Burhan Bey.
Hı.
Ah, Fadıl eşyalarını topluyor.
İyi.
Ama onları tek tek katlıyor. Sonra da bir bavula yerleştiriyor.
Ne var bunda?
Ah nasıl ne var Burhan Bey? Galiba evi terk edecek.
Niye?
Ah Lütfiye ile kavga ettiler ya Burhan Bey. Ben içeriden duydum. Lütfiye ona fasulyenin kılçığı dedi.
Telviye Hanım sen artık kapımı dinliyorsun.
Ne kapı dinlemesi canım. Bağıra bağıra konuşuyorlardı. Bunlar ayrılmasın.
Yok canım o kadar da değildir. Lütfiye nerede?
Çocuğu yıkıyordu. Sen araya gir konuş bence. Yoksa bunlar yıkacaklar yuvalarını. Bir fasulye yüzünden yapılır mı bu?
Ne fasulyesi?
Aslında fasulye bile değil, kılçığı.
Hay Allah, bu çocuğun bir derdi var ama ya ağlıyor ya uyuyor. Bir yıkatmadı kendini. Bağırıyor da bağırıyor. Hasta mı acaba?
Geçer kızım geçer. Böyle şeyleri sorun etmemek lazım. Değil mi Burhan Bey?
Tabii canım böyle küçücük şeyler hep olur. Ama büyütmemek lazım.
Aa, ne oluyor size Allah aşkına?
Hiç. Karı koca arasındaki şeyleri büyütmemek lazım.
Ha. Bavullarını topluyor değil mi?
Evet.
Toplasın bakalım. Fadıl Bey'in tafralarını çekemem artık. Hem suçlu hem güçlü. Zeytinyağı mübarek. Suyla karışmıyor diye kendini üstün bir şey zannediyor.
Heh, aferin aferin. Her şeyi güzelce yerleştir ki hepsi sığsın. Yalnız arada benim eşyalarımı alayım deme, çizerim ha.
Mükremin ne biçim konuşuyorsun öyle?
Aslında doğru söylüyorsun baba. Konuşmamak lazım. Direktman döveceksin böylesini. Neyse ki gidiyor.
Kızım oturup doğru düzgün konuştunuz mu? Böyle birdenbire olur mu be yavrum?
Bana ne söylüyorsun baba? Evi terk eden o. Giden ortada duruyor, sen kalana gidenle ilgili soru soruyorsun. Kalan ne bilsin? Gidene soracaksın.
Tabii canım, Lütfiye haklı. Her şey aile içinde. Kol kırılır, yen içinde kalır.
Anne artık daha ziyade alçı kullanılıyor.
Ne?
Yani kol kırılınca.
Baba, müsaadenizle elinizi öpebilir miyim?
Tabii çocuğum öp de.
Anne,
Söyleyin sakın benim elimi öpmeye kalkışmasın.
Nereye gidiyorsun evladım?
ben de üzgünüm ama bu evdeki bazı şeyler gerek siyasi gerekse ahlaki ilkelerimle bağdaşmamaktadır. Zira benim anlayışıma göre bir eş kocasına fasulye kılçığı dememelidir.
Sana bahsetmiştim ya Burhan Bey. O fasulye işte.
Hanım sus da dinle.
Dinleyecek bir şey yok anne. Benim anlayışıma göre de bir eş kendisini kurtarmak için her şeyi yapan bir eşe ihanet ediyorsa o evliliğin bir manası kalmamış demektir. Ayrıca kılçık konusunda da ısrarlıyım. Evet, Cumhur bir fasulyedir, sen de onun kılçığısın. Ve bir fasulye kılçığı ancak bir fasulyeye sarılabilir. Cumhur zimmetle ikinize mutluluklar dilerim.
Evet baba, duyduğunuz gibi bu laflar her şeyi anlatıyor. Allah'a ısmarladık.
Dur.
Benim söylemek istediğim bir şey var.
Buyurun Mükremin Bey.
Güle güle. <laughs>
Fadıl abi, Lütfiye abla, siyah bir Mercedes geldi. Adamlar sizin evi arıyorlar. Ben de başınıza bir bela gelmesin diye daha önceden gelip haber vereyim dedim.
Siyah bir Mercedes mi? Eyvah!
Dur bakayım. Aa evet. Aa, Cumhur abi bu. Buraya geliyor.